Diğer taraftan eski futbolcusu Sacha Boey kiralandı. Satın alma opsiyonu var ama zorunlu değil. Bugün içerisinde Galatasaray'dan başka bir transfer beklemeli mi Galatasaraylı taraftarlar ve bu ara transfer dönemini sarı kırmızılar nasıl geçirdi? Cankat, sözü sana bırakalım.
Bu kez Sevinç Aykın, Erdoğan Arıkan ve Bünyamin Gezer. İyi yayınlar diliyorum. İzleyenlerimize de mutlu günler dileyelim. Evet, Galatasaray'da artık e, transfer eğer bir sürpriz veya bir fırsat transferi olmazsa kapandı diyebiliriz. Yani son sorunuzda e, bağlantımıza başlayalım ki aslında Galatasaray taraftarının da futbol severlerin de en çok merak ettiği konular e, Galatasaray'da transfer kapandı mı? Evet, kapandı diyebiliriz. Çünkü e, son lig maçından sonra, e, düzeltiyorum, son kupa maçından sonra e, yapılan bir transfer toplantısı vardı İstanbulspor maçının ardından. Başkan Dursun Özbek, Sayın Abdullah Kavukçu ve Okan Hoca e, bir, bir araya geldiler e, Rams Park'ta ve bu toplantıda Okan Hoca'nın e, bir altı numara transferine artık gerek yok. Özellikle de Davinson ve Singo'yu altı numarada kullanabiliriz. E, bir savunma takviyesi olabilir yönünde bir rapor sunduğunu e, bilgisini edindik. Bu doğrultuda da Galatasaray e, özellikle de o geceden itibaren e, Sacha Boey transferinde yoğunlaştı ki zaten Okan Hoca'nın çok istediği, sezon başında da transferini Singo'dan önce istediği bir e, isimdi ve devre arasında e, kadroya katıldı diyebiliriz. Artık o da zaten son e, transfer oldu Sacha Boey ama biraz tabii ki başa gidelim. Aslında Galatasaray'ın ilk transferinin Can Armando Güner olmasını bekliyorduk ki e, İstanbul'a gelen ilk e, futbolcu da Can Armando'ydu ama kulübüyle özellikle de bonservis konusunda e, çıkan pürüz sonrasında Can Armando kupa e, finalini, Süper Kupa finalini izledikten sonra ülkesine geri döndü. Ancak sonrasında yapılan e, bazı anlaşmalarla birlikte o pürüz giderildi ve üç yüz elli bin avroluk e, bir bonservis bedeliyle, çok küçük de bir yetiştirme bedeliyle birlikte Can Armando Güner kadroya katıldı ve dört buçuk yıllık bir sözleşme imzalandı ki yakın zamanda da duyuruldu sizin belirttiğiniz gibi. Tabii beş yüz bin avronun altında bir maaş bütçesiyle de kadroya katıldı. Bu sezon biraz daha ağırlıklı alt yaş kategorilerindeki kadrolarda olacağına yönelik bir bilgi var ama tabii ki ihtiyaç duyulması halinde özellikle de altyapıdan, alt yaşlardan çağrılacak ilk oyuncu diyebiliriz. Can Armando gelecek vadeden isimlerden bir tanesi. Ama Can Armando'dan sonra, yani bu pürüz çıktığı için belki Can Armando Sacha Boey'dan sonraki transfer oldu ama ilk transfer Noah Lang'tı. Bir kanat transferi beklediğimizi ve altı numaradan önce bunun gerçekleşebileceğini söylemiştik o dönemki yayınlarımızda ve Napoli'den Noah Lang kadroya katıldı. Noah Lang'da da yarım sezonluk bir kiralama mevcut ki iki milyon avroluk bir kiralama bedeli var. E, satın alma opsiyonlu bir transferdi bu. Zorunlu satın alma bulunmuyor. Galatasaray şarta bağlı olarak oyuncunun bonservisini Napoli'den sezon sonunda kulübüyle de anlaşarak alabilir ama yarım sezonluğuna kiralık olarak kadroya katıldı diyebiliriz. Noah Lang Galatasaray'ın kış transfer dönemindeki ilk takviyesi oldu. Ardından da kısa bir e, süre sonra kadroya Asprilla katıldı ki aslında bizim hem altı numarada hem de yirmi üç yaş altı kontenjanında verdiğimiz isimler arasında çok yoktu Asprilla. Gizli yürütülen bir transfer neticesinde ortaya çıktı ve e, genç futbolcu yirmi üç yaş altı kontenjanından kadroya dahil edildi. Girona'dan yarım sezonluk kiralık olarak kadroya katıldı. yirmi beş milyon avroluk bir satın alma opsiyonu da var ama zorunlu değil. Bunun da tekrar altını çizelim. Galatasaray'da sonraki transfer yine genç bir isim oldu. Yani biraz daha rotasyona yönelik bir isim oldu ki e, Türkiye'de daha önce farklı kulüplerle de anılan Naga ismi kadroya katıldı. Yaklaşık altı buçuk milyon avroluk bir bonservis bedeli bekliyorduk ki e, kamuoyu aydınlatma platformuna da bu e, fiyat açıklandı. altı buçuk milyon avroluk bir bonservisle genç futbolcuyu, on sekiz yaşındaki futbolcuyu kadrosuna kattı Galatasaray. Aslında geleceğe yönelik ve bu genç kontenjanını hazır boşaltmışken oraya yönelik bir transferdi ve e, yine dört buçuk yıllık bir sözleşme imzalandı. Naga ile birlikte tabii Can Armando Güner dışında da son transfer en başta belirttiğim gibi Sacha Boey oldu. Aslında sağ bek veya bir sol stoper tam katkısı bekliyorduk Galatasaray'da ama özellikle biraz daha sol stoperi olabilir diye düşünüyorduk. Çünkü transfer planlaması bu yöndeydi ama az önce de belirttiğim gibi İstanbulspor maçından sonra özellikle de teknik ekibin Okan Hoca'nın sunduğu rapor doğrultusunda altı numarada kadrodan farklı isimlerin değerlendirilebileceği için biraz daha sağ beke takviye istendi ve Sacha Boey bu doğrultuda kadroya katıldı. Singo, Şalay veya Davinson gibi isimler farklı bölgelerde kullanılacak ve Sacha Boey yani Okan Hoca eski öğrencisine kavuştu diyebiliriz. Yarım sezonluk bir kiralama var ki yine zaten beş yüz bin avroluk bir kiralama bedeli bulunuyor Sacha Boey'da. on beş milyon avroluk da bir satın alma opsiyonu içeriyor. Yani Galatasaray oyuncudan tabii ki yarım sezonluk performansından memnun kalırsa ki bir sakatlık problemi yaşamazsa, yine aynı şekilde oyuncu Galatasaray'da tekrar kalmak isterse e, bu opsiyon e, tabii ki kullanılacaktır diyebiliriz ama biz sezon başında, daha doğrusu e, transfer döneminin başında dört transfer bekliyorduk. Aslında Can Armando Güner'i saymazsak çünkü alt yaş kategorilerine dahil olduğu için Can Armando, o yüzden saymıyoruz e, diyebiliriz. E, tam da aslında dört transfer gerçekleşmiş oldu ama en çok istenen, yani Okan Hoca'nın en çok transfer beklediği, yönetimin belki de en çok çaba sarf ettiği, biz muhabirlerin de en çok e, isim almaya çalıştığı, takip ettiği bölge olan altı numaraya e, Galatasaray devre arası transfer döneminde bir takviye yapmadı. E, Sacha Boey ile birlikte biraz daha kadro içerisinden çözecek diyebiliriz. Son olarak bir de tabii ki gidenler Ve UEFA listesi Berkan Kutlu e, ayrılmasına aslında sezon başında da kesin gözüyle bakılıyordu ama devre arasında takımdan ayrıldı. Konyaspor'un yolunu tuttu. Yusuf Demir'le de karşılıklı olarak sözleşme feshi gerçekleşti. Transferin son günlerinde genç futbolcu da Rapid Wien'e gitti ki artı iki kontenjanı, yani genç kontenjanı Yusuf Demir'le birlikte tamamen boşalmıştı. Oraya da Enaga ve e, Asprilla isimleri kadroya dahil edildi. Peki UEFA listesine giren isimler tabii tartışma biraz yarattı. Çünkü bonservisi Galatasaray'da olan Naga'yla kiralık olarak kadroya katılan Asprilla arasında bir tercih yapılacaktı. Çünkü Sacha Boey ve Noah Lang kadroya kesin olarak gireceklerdi. Ancak üçüncü isim Asprilla oldu ve Naga kadro dışında kaldı. UEFA kadrosu dışında kaldı. Nitekim zaten Arda Ünyay, Metehan Baltacı gibi isimler de kadroda yer almadılar. Yeni transfer Can Armando Güner de aynı şekilde listede bulunmuyor. UEFA listesi de bu şekilde oluştu. Galatasaray'da transfer dönemine yönelik özellikle de altı numarada birçok isim konuştuk. Birçok isimle görüşüldü ama altı numaraya büyük ihtimalle artık kalan saatlerde transfer yapılmadan bu dönemi bitirecek. Biz de Galatasaray'ın transfer dönemini bu şekilde özetlemiş olduk. Eğer bir soru yoksa ben İstanbul'dan tekrar sözü Ankara'ya değerli meslek büyüklerime bırakabilirim.
Cankat, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Kolaylıklar diliyoruz. Yine bir son dakika gelişmesi olursa elbette tüm takımlarımızla ilgili muhabir arkadaşlarımızdan alacağız bilgileri. Şimdi Cankat'ın söylediği şu noktadan almak istiyorum. Dedi ki bir sol stoper beklentisi vardı. Bir dört transfer bekliyorduk Galatasaray adına. Yönetim de bu noktadaydı planları zaten. Sol stopere gerek kalmadı. Son kupa karşılaşmasından sonra Okan Hoca ve yönetim bir araya geldi. Singo'yu altı numara oynatmayı da planlıyor Okan Hoca belli ki. Ee, burada eksik, ben kendi adıma söyleyeyim naçizane bir futbol sever olarak, izleyen biri olarak bir oyun aklı eksikliği var Galatasaray'da. Yani altı olur, on olur, neresiyse artık kim olacaksa o oyun aklı, o merkezde bir oyun aklı eksik. İlkay iyi olsa böyle bir eksiği olmaz ama İlkay da beklenen performansta değil.
Benim benim düşündüğüm gibi düşünüyorsun. Aynı şeyleri böyle benim isterime tercüman oldun. Hatta şöyle bir şey söyledim dün arkadaşlarla konuşurken. Galatasaray'ın son beş maçtaki gol pozisyonu sayısı çıkarılsa aslında durumun sıkıntılı, ne kadar sıkıntılı olduğu ortaya çıkar. Pozisyon üretmekte zorlanıyor bu takım. Yani sen de aynı kişiyi mi arıyorsun bilmiyorum ama ben Mertens'i arıyorum.
Mertens.
Değil mi?
Mertens, evet.
Yani Galatasaray'da böyle bir e, eksiklik var.
Bir Mertens, bir Sneijder, bir Hacı.
İşte belki İlkay'la orası kapanır mı diye düşündük. Olmadı.
Olmadı.
Şimdilik olmadı. Belki İlkay bu boşlukta çalışabilir, düzelebilir ama Galatasaray'ın çok ciddi olarak oraya ihtiyacı var. Sacha Boey transferi benim için de sürpriz oldu.
Hı hı.
Biraz Sacha Boey'da Galatasaray nostalji yapıyor gibime geldi. O Bayern Münih'e götüren performansını evet. transfer etmek istiyor bence. İnşallah öyle olur. Yani bir faydası olur
İnşallah tabii ki.
Çok oynayamadı değil mi?
Galatasaray.
Buket sen çıkarttın.
Çok oynayamadı.
Çok çok oynayamadı. İki yılda otuz sekiz maçta oynadı hocam.
Çok. Ki onların hepsi de on bir değil.
Değil tabii ki.
Değil mi?
İki yılda otuz sekiz maç.
Şimdi bak. Boey transferine şöyle karşı çıkmam.
Kadro planlamasında Şallahı orijini sağ bek değil.
Hı hı.
Singo'nun da değil. Yani oraya bir sağ bek lazımdı. Şimdi misal kadro planlamasında yüzde yüz bir kere sol stoper lazımdı Galatasaray.
Evet, kesinlikle.
Evet, Cankat da onu söyledi zaten. Adam oydu diye.
Yüzde yüz. Kadro planlamasında bir altı olabilirdi. Ben altıdan ziyade size katılıyorum. Bir Mertens tipi bir oyuncu şeydi. Ama ne yaptılar? Genç oyunculara yönelip, yetenekli oyunculara yönelip Galatasaray özellikle sonradan hamle yapabileceği. Çünkü bunu yaşadı Galatasaray. Saint Julius maçlarında falan. Sakatlık olduğu zaman kulübeden hamle yapacağı oyuncu bulamadı Okan Hoca.
Monaco maçı da öyleydi.
Evet.
O da öyleydi.
Evet.
İşte şimdi kulübeden hamle yapabileceği oyuncu kadrosuna ulaştı Okan Hoca. Yani şimdi bakacak, hadi Asprilla gir içeri diyecek. Şimdi bakacak, efendim e, Nolan oynuyorsa hadi Barış sol bekte gözüküyor. E, İlkay'ın bölgesinde ben eksik görüyorum. Niye? Orada misal Yunus gözüküyor.
Yunus oranın oyuncusu değil.
Yunus kanat oyuncusu yani. Bildiğimiz kanat oyuncusu. Ha bir maç idare eder mi? Eder. Ama sen sürekli işte beş altı maç güveneyim, oynatayım dersen Yunus'tan o Mertens tadını alamazsın. Sneijder tadını alamazsın. Onun için ben o bölgeyi ama işte devre arası transferde de isim bulmak zordur. Size getireceğin adam da zor. Şimdi getiriyorsun. Diyelim ki öyle bir isim buldun, getireceksin. İlkay'ı kaybediyorsun. Kaybetmek istemeyebilir hoca. İlkay'dan halen ümidi olabilir. Çünkü İlkay da bir sakatlık geçirdi. Sakatlıktan sonra toplayamadı. Sakatlık öncesi performansı Galatasaraylıları mutlu ediyordu. Değil mi? Şimdi sakatlanmadan evvelki performansı Galatasaraylıları özellikle Liverpool maçında falan çok mutlu etmişti. Ama sakatlandı. Sakatlandıktan sonra İlkay henüz o eski bildiğimiz İlkay'a dönemedi. İşte onun için ben hep programlarda Galatasaray'a transfer zordur dediğim nokta bu. Burada da işte genç oyunculara yönelip bu işi kurtarmaya çalıştılar. Yönetim nerede hata yaptı? Marka isimlere gideceğiz dedi. Halbuki demeseydiler. Biz ihtiyacımız olan bölgelere özellikle genç oyuncularla takviye edeceğiz. Kadromuzu daha da güçlendireceğiz deselerdi belki bu kadar tepki çekmeyeceklerdi.
E, Trabzonspor maçı sonrasıydı hocam. Okan Hoca dedi ki dört beş elit futbolcuyla görüşüyoruz. Onlara gidiyoruz. Galatasaraylılar hiç merak etmesin. Elit futbolcular gelecek dedi.
Tabii işte öyle gelmediği zaman elit futbolcu Elit futbolcu dediğimiz nedir? Misal Lookman'ı alırsın. Bunlar elit futbolcudur. Yani böyle transferi havasına soktular. Yönetim orada yanlış yaptı.
Hocam ben Türkiye'de garip bir şekilde devre arasında ya da transferin açık olduğu her an, yani bir saat kala bile olsa taraftarın bu transfer beklentisini anlamıyorum.
E siz sokuyorsunuz abi.
Takımlar da takımlar da kendilerini, yöneticiler özellikle üzerlerine çok fazla alıyorlar bunu. Taraftar baskısını çok fazla ciddiye alıyorlar. İşte transfer, transfer, transfer. Ya bir tane yönetici de çıkıp ya Galatasaray'ın kadrosu yeterli bizim için bu sene ve ekonomik koşulları da göz önüne aldığımız zaman bu kadroyla devam etmeyi düşünüyoruz demiyor. Ve bir de mesela hocam diyor, ben bu demeci bilmiyordum.
Neyi?
Duymamıştım yani bunu. Okan Hoca mı dedi elit futbolcu alacağız diye.
Evet evet Okan Hoca söyledi
Tabii tabii.
Bir de beklenti daha da yukarıya doğru taşınıyor.
maç sonrası. Tabii elit futbolculara gittiğinizde biraz zaman alabiliyor. Ee, o yüzden hala
Evet.
Daha
E,
yapamadık dedi.
transferin bitmesine çok zaman var. Biz yapacağız, edeceğiz dersen olmaz.
Evet.
olmaz. Kesinlikle olmaz.
Bir maç kaybetmeyle hemen Türkiye'de yer yerinden oynuyor ya.
Evet.
Şimdi bir Galatasaray Fenerbahçe işte Süper Kupa finalinden sonra özellikle de Guendouzi'nin falan attığı golden sonra tamam Galatasaraylılar yıkıldı, Fenerliler coştu. Şimdi yöneticilik buralarda işte.
İşte hocam yöneticilik buralarda ve enteresan bir şey var. Mesela bugün bitiyor transfer.
Hı hı.
Transferin ilk günlerinde, ilk başladığı günlerde yere göğe sığdıramadığımız takım kimdi? Fenerbahçe'ydi.
Hı hı.
İşte Musaba transferi, Guendouzi transferi bir anda evet Fener tam ihtiyaç transferleri yaptı dedik.
Guendouzi.
Fakat şimdi eğer bu akşam bu transfer böyle biterse Fenerbahçe taraftarı belki de en mutsuz taraftar olarak transfer dönemini kapatmış olacak. Golcüsüz bir takımın taraftarı olarak devreye girecekler.
Yok mutlular Kante geldiği zaman ya.
O iki golcüleri gitti.
Yo, çok mutlu, çok mutlu değiller. Yani sosyal medyaya da bakıyorum. Çok mutlu değiller.
Ya gelen isimler tartışmaya açık değil belki ama giden isimlerin yerine o santrfor gelmediği için.
Hocam taraftar da taraftar da artık eskisi gibi değil. Taraftar da bilinçli.
Fener'in kurtaracağı tek bir yer var ya. Gidecekler bugün Şahmuradov'u almak için Başakşehir'le oturacaklar, kalkacaklar, futbolcu verecekler, futbolcu alacaklar, bir şekilde çözecekler.
Hmm.
Bak tek çaresi.
İzleyicilerimiz de aynı şekilde.